Sana onu söylemeye çalışıyorum.
Ee, Ünal Yılmaz demiş ki Mete Yarar, abi şunu soracağım demiş.
Evet.
Akdeniz'de bir nebze konuştuk belki ama İdlib'de olduğu gibi test olasılığı var mı diye bir soru yöneltmiş.
Ne olasılığı?
Test etme. Az önce dedin ya, test etme. Hani orduların orduların test edilmesi dedin ya.
Ha, test etme. Ha, pardon. E, ya tabii test ediliyor. Yani sonuçta e, karıştırma yapılıyor. E, e, bizimkilerin e, radar tespit etme e, ölçülüyor. E, uzaktan e, haberleşmeleri bakılıyor. E, insanların e, o andaki pozisyonları ölçülüyor. Her dakika sürüyor. Her dakika sürüyor. Yani yani sahada e, elektronik istihbarat o kadar yüksek ki bütün telsiz konuşmalarını dinlemeye çalışıyorlar. Açıkçası öyle kolay bir şey değil yani. Öyle onu söyleyeyim size. Her dakika sürüyor.
Evet. Ee, hay hay. Biraz mesaj okuyalım istersen Mete Yarar.
Abi lütfen, lütfen tabii nefes alayım ben de.
Yine yine evet, yoğun bir mesaj etkileşimi var. Ekranda öyle görüyorum. Filiz Kaya, e, hatırladım şimdi. Geçtiğimiz hafta Mete Yarar'ın sorusunu cevaplandırmıştı. İsmi de e, Cihat'tı yanlış hatırlamıyorsam. E, ben nasıl iletişim... Şöyle e, Cihat e, demişti. E, annemin hesabı açıkta, oradan yazdım diye. Gazetenin Twitter hesabının e, D M'si açık. E, Cihat, oraya hemen yazabilirsen, ki geçen hafta yazman lazımdı. Hemen yazabilirsen arkadaşlar ilgileniyorlar şu anda. Hannover'den selam, Hannover'dan selam, aleyküm selam.
<clears throat>
Ee, az önce bir izleyicimiz şey demişti Mete Yarar, bir yayından koptun ya, işte Fransa'dan yazıyorum, Mete Yarar dönmediği için yayından çıkıyordum demiş. Mete Yarar.
Hayda, hayda, hayda.
Bak öyle yani.
İsmail Halis tek başına yeter.
Bilmiyorum artık. Ufuk Gökpınar, İsmail abi uyumsuzluk var yayında demiş. Uyumsuzluk ne gibi bir uyumsuzluk? Ufuk Gökpınar, Mete Yarar'la aramızdaki uyumsuzluktan söz ediyorsan o hep var zaten.
Yoksa e, sen yatık, ben dik, dik olarak duruyorum herhalde, onu söyleyeyim.
Onu kastediyor belki de o ilk, ilk kısım için.
Onu kast. E, valla o kadar beni sinir ediyor ki en son böyle dik kalabildim yani. Sinirlerim dik duruyor böyle.
Çok tamam, bu da.
<laughs> Hani diyor ya tüylerim, tüylerim diken diken oldu ya. Beni de şu anda hani YouTube'umu böyle bu hale getirdin yani, öyle söyleyeyim yani.
İtalya ve Yunanistan anlaşması imzaladı. Bizim için bu anlaşma ne demek diye sormuş bir arkadaşımız. Bir nebze bir parça konuşmuş idik. Ki bu anlaşmaların sayısı da çoğalacak.
Tabii tabii.
Sadece bu Cezayir, mesela Cezayir bildirgesi, Cezayir'in söz konusu bir Kahire bildirgesine mesela biz hiçbir tarafta değiliz ki Cezayir gibi bir ülke bir anda çok kilit ülke pozisyonuna geldi malum şu süreçte.
Aynen, aynen. Hı hı, hı hı.
E, Kahire bildirgesinden Rusya da memnun, Amerika da memnuniyetini ifade etti. Böyle de bir enteresan bir parça da var arkadaşlar.
Hı hı. Doğru.
Onu da göz önünde bulunduralım ki pandeminin öncesindeki programlarımızdan birisinde hatırlarsanız Amerika, Rusya ve İsrail elçileri bir araya gelmişlerdi malumunuz. Yani üç ülkenin elçisi bir araya gelip bir zirve düzenlemişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Bu notu da buraya bırakmış olalım. Biraz daha geriye gidelim arkadaşlar. Şöyle biriken çok mesaj var. İsveç'ten Hikmet Ağaç e, isimli izleyicimiz bir selam göndermiş. Hikmet Ağaç. Şu an hala bizi dinlemeye devam ediyor mu bilmiyorum ama izlemeye devam ediyor mu bilmiyorum. İsveç bilim adamlarının ifadesiyle Mete Yarar malum bir Rus ruleti oynadı. Rus ruleti oynadı ve İsveç bugün feci durumda. Yani feci durumda. Koronayı, Covid'i kastediyorum kesinlikle.
Hı hı hı.
Ya Mete Yarar, hani bunu çok da böyle üstüne konuşmaya artık gerek de yok nihayetinde ama düşünsene İs- İsveç gibi bir ülke, İsveç gibi bir ülke korkunç bir sınav verdi.
Yok.
E, fakat bugün biz neredeyse bunu konuşmuyoruz. Hala ve hala hani Avrupa'nın da, Dünya Sağlık Örgütü'nün de, Amerika'nın da, İngiltere'nin de, Çin'in de, yani dünyanın hangi verileri üzerinden hangi devlete bakarsanız bakın, takdir ettiği bir sağlık sistemi, bir Türkiye e, vizyonu var, refleksi var.
Ya, ya, ya.
Şimdi bugün bugün Orhan Bursalı'yı okudum Mete Yarar. Yani mesela İsveç'ten söz ediyor, Türkiye'den söz ediyor. Hayretle okuyorum. Yani hakikaten hayretle okuyorum.
Aa sen ama şimdi çok ayıp etti.
Yahu bir insanın, bir insanın Mete Yarar, değil mi?
Küba, Küba varken, Küba varken sen niye konuşuyorsun?
Küba. Ya ama Küba da sonra malum. Küba'da bambaşka bir şey oldu sonradan.
Yok yok, Küba varken sen çok konuşuyorsun. Bence hiç konuşacak bir durumunuz yok yani. Hiç, hiç.
Ya bu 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 çok başka bir e, ontoloji gerektiriyor ya.
Bence ağzınızı açmayın.
Bu hakikaten çok başka bir,
Yok bu, bunu, bunun bir açıklaması yok ya. Bunu yani bunu mantıkla düşündük. Ben bulamadım. Ee, nefretle düşündüm. İnsan bu kadar çok nefret etmez. Çünkü sonuçta e, içinde insan sağlığı var. E, içinde bir başarı öyküsü var. İçinde doktorlar var. İçinde siyasetçiler var. İçinde Türkiye Cumhuriyeti var. Yani bu kadar büyük nefret olmaz dedim ve vazgeçtim. Ben artık sorgulamıyorum ya, kabul ettim.
evet. Bu genç kuşak, bu Generation Next enteresan. Ee, ne
E, bugün çok ilginç bir şey söylendi.
hangisi?
E, bir veri paylaşıldı. E, şu anda yeni e, solunum cihazından altmış bin kesinleşmiş sipariş alınmış.
Evet.
altmış bin, bin, altmış bin, bir daha söyleyeyim mi?
altmış bin. Evet, altmış bin.
altmış bin e, kesinleşmiş sipariş alınmış. E, ve e, toplam değeri bir milyar dolar.
Evet.
Tanesi yaklaşık on yedi bin beş yüz dolardan satılıyor.
Ama bunlar şey Mete Yarar, yani daha önce de söylenmişti ya, bunlar simülasyon, hayali şeyler, ütopik şeyler bunlar.
Ha, gerçek değil, gerçek değil diyorsun ha.
Ciddi ciddi böyle şeyler söylenmişti malum.
Ay, diyecek bir şey yok ya. Hani ne diyeyim? Ee, işte bir zaman yaşadık, hep beraber yaşadık. Evet, ufak tefek hatalar var mı? Tabii ki var. Yani sonuçta her şeyi dört dörtlük yapmak mümkün değil yani. İnsanoğlu bu. Kararlarda da hatalar olabilir. Geçen gün işte son dakikada e, alındı alınmadı hikayesi gibi e, sokağa çıkması olabilir. Ama genel olarak baktığınızda korona konusunda Türkiye'nin e, dünyanın en önemli ülkeleri arasında yer almadığını söyleyecek bir e, yurt dışında bir adam olduğunu düşünmüyorum. Yani bilim adamı anlamında söylüyorum. Olmadığını düşünüyorum. E, herkes Türkiye'nin pozisyonunu, yerini, Türkiye'nin e, diğer konulardaki e, yaptıklarının çok önemli olduğunu ve bir rol model olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Mesela çoğu kişi bilmez. Ben sana bir bilgi vereyim. Mesela bizde acil e, yardım, yani yüz on iki ve onun e, içinde yer alan hani acil merkezler var ya, hani hastanenin acil merkezlerine gidiyoruz.
Hı hı.
Mesela o sistem dünyada en iyi çalışan çalışan ülkelerden bir tanesiyiz. Mesela Türkiye'de, e, Avrupa ülkelerinde e, bu konuda bir şey yapmak ihtiyacı doğduğunda e, Türkiye'den destek alındığını biliyor musun? Yani sistemi siz gelin kurun, e, nasıl olduğunu bize bir anlatın diye örnek aldıklarını biliyor muydun? Yani bırak korona zamanını, e, bu ambulans sistemi, tabii tabii yani yüz on iki ve e, onun e, iz düşümünde giden bir e, yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı. Daha ön, daha öncesini söylüyorsun. Evet.
O yüzden söylüyorum.
Ama bütün bu veriler bile bu tür kanaatleri değiştirmiyor Mete Yarar. Hani mesela bilimsel, bak aydınlanma felsefesi dedi ya bir siyasetçi.
Hı hı hı.
Mesela bu felsefenin temelinde temel dogma nedir? Temel kanı nedir? Bilimsel olmasıdır.
Hı hı.
Görünür olmasıdır. Matematiksel olarak ispatlanabilir olmasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu kadar veriye, gerçeğe rağmen ben herhangi bir algının, kanaatin değişebildiğine denk gelmedim açıkçası.
Yani yapacak bir şey yok. Ee, Allah herkese akıl, fikir versin diyeceğiz.
<laughs>
Mesele e, çok önemli. E, yola çıkanlar çıktıkları yolda ilerliyorlar. Bugün e, Türkiye'nin mühendisleri, e, önemli şirketleri bir araya geldiler ve on beş günde çok önemli bir e, teknolojiyi Türkiye'ye kazandırdılar. İşte bu e, solunum cihazlarını bir anda refleks verdiler.
E, konuşacak bir şey yok.
Mete Yarar, Mete Yarar bir şey diyeceğim.
E, gözü olan efendim.
Bir şey diyeceğim. Şimdi sen ve senin gibiler tırnak içerisinde. Sen ve senin gibiler.
Ben ve benim gibiler. Evet.
Evet, sen ve senin gibiler.
Gibiler.
Ya,
Aşağıladın beni. Beni aşağıladın yani.
hayır, daha bu ne ki? Bu ne ki? Bak şimdi gelecek cümleye bak sen.
Evet.
Şimdi az önce ne dedin mesela sen?
Tamam.
Dedin ki altmış bin, ki bu dün akşam T R T yayınında Cumhurbaşkanı bu açıklamayı yaptı. altmış bin solunum cihazı siparişinden söz etti. Az evvel Mete Yarar da dedi ki altmış bin solunum cihazı. Şimdi bu bir cümle. Türkiye Cumhuriyeti'ne dair bir cümle kurdun değil mi sen?
Yes.
Şimdi bir izleyici dedi ki şu an güvenli bölge izleyicisi midir bilmiyorum. Diyor ki Mete Yarar sen ne zamandan beri, özür diliyorum, iktidar yalakası oldun diye bir ifade kullanmış Mete Yarar. Sen ve senin gibilerden kastım bu Mete Yarar.
Ee, çok güzel. Valla ben e, gerçeğin e, peşinde olan bir adamım. Hayatım boyunca da hep bunun için mücadele ettim. E, işin güzel tarafı, geçen gün de e, bir yerde açıklarken söyledim. Ya adamlar, e, örnek veriyorum sana, e, adamın her türlü hatasını e, peşine düşüyorlar ve e, hatasını savunuyorlar.
Hı hı.
Adamlar gazeteci ama aynı zamanda bir partiye üyeler.
Hı hı hı.
Olabilir, hiçbir sorun yok. Yani olabilir. Bu da bir tercihtir. Adam fiili anlamda bunu açıklamaktan e, çekinmiyor. Mesela adam buradan milletvekili oluyor veya milletvekili adayı oluyor. E, adama e, mesela ya gazetecinin böylesi olur mu demiyor.
Evet.
Ben hiçbir partiye üye değilim. E, ki birçok konuda e, eleştirdiğim çok konusu da var. E, e, takdir ettiğim de konusu var. Ama nedense e, ben siyaset mi yapmış oluyorum? Yani diyecek bir şey yok. Allah Allah insana akıl, fikir ve vicdan versin.
Evet.
Çünkü e, ben her zaman şundan çok endişe etmişimdir. Hiçbir hukuk vicdandan daha etkili değildir. Çünkü hukuk çoğunlukla başkasının seni yakalaması üzerine kurgulanır. Ama vicdan hep seni yakalar. Eğer vicdanlıysan hukuksuz bir ortamda da, hiç kimsenin görmeyeceği bir ortamda da suç işlemezsin. Tek başına kaldığında da suç işlemezsin. Ben o yüzden herkese şunu söylüyorum. Adalet istemiyorum. Herkese vicdan istiyorum, o kadar.
Eyvallah.
Vicdan, vicdan.
Eyvallah. Evet, özellikle arkadaşlar bu soruyu, şimdi mesela o mesajı yazan kişi de muhtemelen bu mesajı okuyacağını düşünmüyordur. Arkadaşlar hani dedim ya, yani çok da üzerinde yorum yapmaya gerek yok. Fakat hani bir cümle yazıyorsunuz ya, o cümleyi önce bir okuyun. Hakikaten okuyun. Konuşulan cümleleri gerçekten bir dinleyin. Bla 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 bla. Neyse, şimdi arkadaşlar mesajlarınızın arasında sorular da vardı. Programın son dilimine, son dilimine doğru yaklaştık.
Yavaş yavaş zaten. Evet.
Onu da altını çizmiş olalım.
Evet, beş on dakikamız kaldı. Evet.
Güvenli bölge ekibi demiş İndila nikli bir arkadaşımız. Kudüs'e ne zaman geleceksiniz demiş. İsrail'deki biz Türkler sizi buraya bekliyoruz demiş. İsrail'deki biz Türkler e, ifadesini kullanmış İndila nikli bir arkadaşımız. Evet, Kudüs'teki siz Türklere biz selam ediyoruz. Efendime söyleyeyim. E, Sinan Özkan isimli bir genç arkadaş gibi görünüyor buradan profil fotoğrafı. E, Mete Yarar, TÜYAP on dokuzda Tokat beş yüz yetmiş bir silah projesinin prototipini gören Amerikan firması yüz bin sipariş vermek istedi.
Biliyorum.
Ancak e, seri üretime halen geçilemediği için imzalar atılmadı. Projeden Mete Bey'in haberi var mı demiş.
Yani e, şimdi arkadaşlar bana e, onunla ilgili şeyi getirdiler, gördüm. Şimdi arkadaşlar yani e, bu projenin yanlış olduğu veya şey anlamına gelmiyor. Zaten o yüzden de, o nedenle de e, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Sen de biliyorsun. E, M beş e, dergisinin e, danışmanlığına geldim.
Hı hı.
Bu tür projelerin e, bürokrasi tarafından veya e, toplum tarafından anlaşılması adına şöyle bir e, kampanya başlattık orada. Mesela üniversite öğrencilerin projeleri, girişimcilerin projeleri, yani parası olmayan ama fikri olan, e, fikri bir altyapısı olanların projeleri. Belli bir aşamaya gelmiş ama ondan sonra yükselişe geçememiş e, yarı kurumsal diyebileceğimiz yapılar için bir platform oluşturduk M beşte. E, bu aydan itibaren de işte ilk sayımızı çıkartıyoruz. Yani M beş devam ediyordu. Bu konsepte çıkacak. Ve ondan sonra da işte o arkadaşımızın söylediği gibi projeleri orada e, anlatarak konuşacağız. Şimdi savunma sanayinde şöyle bir sıkıntımız var. Savunma sanayinde tabii ki herkesin çok güzel fikirleri var. Hangisinin doğru ve yanlış olduğunu ben karar veremem. Benim böyle bir e, yeterliliğim yok. E, muhakkak her türlü konu test edilmeli. Ama maalesef e, her yerde olduğu gibi bunu suistimal eden, aslında hiç ortada proje bile olmayan ama proje varmış gibi anlatan insanlarla karşı karşıya geliyoruz. E, bunu tenzih ediyorum, bu arkadaşlar için söylemiyorum. E, bunu ayırabildiğimizde gerçek projeleri e, devletin ve e, bürokrasinin ilgisi alanına sokabildiğimiz müddetçe çok başarılı olacağız. Ben de bunu fark ettiğim için, o arkadaşların gibi arkadaşları fark ettiğim için bunun için çabalayacağım bundan sonra. E, yani hayatımın geri kalan kısmında üç tane çok önemli projeyi hayata geçirebilsem benim için çok büyük başarı, o kadar söyleyeyim.